Bugünün anısı önemli, benim için de önemli. Sizin için de, belediye için de değil mi? Tüm başkanlarımız için de önemli. Plaket yapılmazsa çok güceniyorum gerçekten. Bir de alkış olmazsa tabii. Ay, ay, ay. Benim ağzım laf yapar olmuş ya. Ne zamandan beri acaba? <laughs> Ay Allah. Sonra, sonra, sonra. Şimdi halaylar var, halaylar var. Evet. Evet, bak zurnacımız geldi. Gel, hoş geldin. Ha, gel, biraz daha böyle gel. Şöyle. Heh. Bak kızlarımız davul çalıyor, aman Allah'ım, aman aman, aman aman. Bir de oğlumuz var davulcu. Tamam. Peki, hadi bakalım Sivas'ın yolları diyelim.